Bilinen tüm organizmalar gibi insanlar da karbon temelli yaşam formlarıdır. Karbon atomları altı proton ve altı nötrondan oluşur. Ancak bir karbon atomunun kütlesine bakarsanız onu oluşturan tek tek bileşen parçacıklarının toplamından yaklaşık yüzde sıfır nokta sekiz daha hafiftir. Ayrıca evrendeki her şeyin yüzde doksan dokuz nokta dokuz boşluk içerdiğini bilmek birazcık kafanızı karıştırabilir. Çekirdekler içinde barındırdıkları atomlardan yaklaşık yüz bin kat daha küçüktür. Çekirdek bir fıstık büyüklüğünde olsaydı atom bir futbol sahası büyüklüğünde olurdu. Atomlarınızın içindeki tüm ölü boşluğu kaybedebilseydik, her birimiz bir toz parçacığına ve tüm insan ırkı bir küp şekerin hacmine sığabilirdi. Öyleyse evrendeki tüm atomlar neredeyse tamamen boşluktan oluşuyorsa o zaman tüm kütlemiz nereden geliyor? Boş atomların bir araya gelerek bedenlerimizi, binalarımızı ve etrafımızda gördüğümüz nesneleri oluşturması fikri biraz kafa karıştırıcı olabilir. Atomlarımız çoğunlukla boşluktan oluşuyorsa neden bir şeylerin içinden hayaletler gibi geçemiyoruz mesela? Neden arabalarımız dünyanın merkezinden geçip gezegenin diğer tarafından düşmüyor? Çak bir beşlik yaparken neden ellerimiz birleşiyor da diğer elin içinden geçmiyor? Bunu açıklayabilmek için boşluk derken neyi kastettiğimizi yeniden düşünmemiz gerekiyor. Çünkü aslında uzay asla gerçekten boş değildir. Aslında dalga fonksiyonları ve görünmez kuantum alanları da dahil olmak üzere bir avuç dolusu iyi şeyle doludur. Bir atomdaki boş alanı vantilatör pervaneleri gibi düşünebilirsiniz. Pervaneler hareket halinde olmadığında elinizi pervanelerin arasındaki boşluğa güvenle sokabilir ve içinde parmaklarınızı kıpırdatabilirsiniz. Ancak bu pervaneler dönmeye başladığında durum farklılaşır. Elinizi o boş alana sokacak kadar aptalsanız bu pervaneler kaçınılmaz olarak dönecek ve elinize çarpacak. Teknik olarak elektronlar nokta kaynaklarıdır. Yani hacimleri yoktur. Ama atomun güzel bir parçasını kaplayan dalga fonksiyonu denen bir şeye sahipler. Ve kuantum mekaniği tuhaf ve kafa karıştırıcı olmayı sevdiği için hacimsiz elektron bir şekilde eş zamanlı olarak bu uzay yığınında her yerdedir. Vantilatörün pervaneleri atomun etrafında dönen elektronlara benziyor ve dalga işlevleriyle uzayda yığınlar işgal ediyor. Boş alan gibi görünen bir şeyin oldukça sağlam hissedilebileceğini acı verici bir şekilde hatırlatıyor. Biraz daha konuyu açacak olursak eğer yetmiş kilo iseniz yirmi bir gram vücudunuzdaki tüm elektronların kütlesidir. Bu yirmi bir gram tamamen Higgs mekanizmasından gelmektedir. Bunun anlamı elektronlarınız uzay ve zamanda hareket ederken Higgs alanı ile etkileşime girerler ve bu etkileşimden dolayı kütle kazanırlar.
Higgs alanı elektronları yavaşlatır ve ışık hızına ulaşmasını engeller. Fakat sizin veya etrafınızdaki her şeyin kütlesinin büyük bir bölümü Higgs mekanizmasından gelmektedir. Higgs mekanizması standart model dediğimiz parçacık fiziğinde elektron gibi atom altı parçacıkların kütlesini nasıl kazandıklarını ortaya koyan bir mekanizmadır. Kütle daha farklı bir yerden gelmektedir. Kütlenizin büyük bir kısmı nötron ve proton gibi parçacıklardan gelmektedir. Nötron ve proton atom altı parçacıklar değildir. Kuark denilen atom altı parçacıklardan oluşmuşlardır. Belirsizlik ilkesine göre kuantum evreninde boş uzay diye bir şey yoktur. Boş uzayda aslında hiçlikten ödünç enerji alarak bir parçacık ve antiparçacık ikilisi oluşup kısa sürede bir araya gelerek yok olurlar. Bu yok olma esnasında oluşan enerji ile ödünç aldıkları enerjiyi geri ödemiş olurlar. Kuarklar bir araya geldiklerinde kendi aralarında gerçekten boş uzay oluşmuş olur. Orada parçacık ve antiparçacık ikilisinin oluşup yok olması yoktur artık. Kuarkların kütlesi protonların kütlesinin sadece yüzde birini oluşturmaktadır. Kuarklar Higgs alanı ile olan etkileşimi de biraz kütle kazandırır ama fazla değildir. Peki geri kalan kütle nereden gelmektedir? Cevap enerjidir. Einstein'ın ünlü formülünü bilirsiniz. Bu formüle göre çok küçük bir kütlede çok büyük bir enerjiye sahibizdir. Fakat bu formüldeki eşitlikte biraz değişiklik yaptığımızda durum netleşir. E eşittir mc kareyi şu şekilde değiştirirsek eğer m eşittir E bölü c kare, çok fazla enerjiye sahip olursak kütleye de sahip olacağımız anlamındadır. Enerji bölü madde ikilemi bir madalyonun iki yüzüdür aslında. Einstein elindeki sıcak çay ile dolu bardağın soğuk çay ile dolu bardaktan daha fazla kütleye sahip olacağını belirtmişti. Bu doğruydu çünkü sıcak çay daha çok enerjiye sahiptir. Bu protondaki enerji kuarklar arasındaki güçlü nükleer kuvvet alanındaki yoğun enerjidir. Ve bu kuarkları bir arada tutan gluonlar da tamamen kütlesizdir. Pek çok bilim insanı vücudumuzun neredeyse tüm kütlesinin kuarkların kinetik enerjisinden ve gluonların bağlanma enerjisinden geldiğini düşünüyor. Kuarklar arasında hareket eden kütlesiz gluon parçacığı gerçek boşluğu oluşturmak için çok fazla enerji taşımaktadır. Bu enerji de protonun asıl kütlesini oluşturmaktadır. Yani kütlenizin yüzde doksan dokuzu enerjidir. Sonuç olarak sizin için çok önemli olduğundan emin olduğumuz vücudunuz bir nevi sadece boş bir evrende bulunan boş bir gezegen üzerindeki boş alanların algısal bakımından yanıltıcı şekilde bir araya gelmesinden ibarettir.